Herkese merhabalar. Bugün Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'de Akdeniz Camping. Gölün tam kenarında kamp yapacağız. Kampın girişinde gölün güzelliği sizleri karşılıyor. Burası tam sakinlik ve dinginlik isteyenlerin yeri. Huzur bulmak isteyenler, keyifli bir tatil yapmak isteyenler burayı tercih edebilir. Köyceğiz Gölü, Dalyan kanalıyla Akdeniz'e açılıyor. Yani hem göl hem de denizle bağlantılı. Sığ yapısı, sıcak iklimi ve Sultaniye kaplıcaları sayesinde suyu her zaman ılık. Karettalar, kuşlar, sazlıklar ve muhteşem manzarasıyla eşsiz bir doğa cenneti. Kampta ilk yaptığımız işlerden bir tanesi tenteyi kurmak oluyor. Sıcakların etkisinden korunmak son derece de önemli. Bir dikkat etmemiz gereken husus ise tentemizi sağlam bir zemine sabitlememiz gerekiyor. Değişen rüzgar ve rüzgar şiddetleri tentemizi bir anda uçurabilir ve istenmeyen kazalara yol açabilir. Çocuklar gölün keyfini çıkarmaya başladı bile. Biz de biraz manzara seyrinden sonra güneşin birazcık da batmasıyla beraber kano keyfi yapacağız. Ve gölü su üstünde keşfetmeye devam edeceğiz. Yazın şişebilen ekipmanlar havanın sıcaklığı sebebiyle birazcık az basınçla şişirmek daha faydalı olacaktır. Çünkü ısınan hava daha fazla bir basınç yapacak ve dolayısıyla da yapıştırma yerlerinden bir kopma, bir patlama yapması muhtemel. Bu noktada aslında bu anlattıklarımı anlatıyordum. Fakat havanın sıcaklığı sebebiyle makine kapanınca elime temiz bir ses kaydı geçememiş.
Burada keyifli vakit geçirebilir.
Yani burada kafa dinleme kampı yapmak isteyen özellikle burayı tercih edebilir.
Evet, evet.
Hem kişisel alan yaratabiliyor kendisine karavanda, hem de yapabilecek bir aktiviteler bulabiliyor.
Aynen. Evet.
O noktadan bence çok güzel, doyurucu bir yer.
Çok e, bakir gibi duruyor.
Evet.
Bu bir avantaj.
Halbuki yerleşime de yakınsın.
Her imkan var. Lavabosundan banyosuna.
Zaten tatlı su, sodalı su. Ya o kadar güzel ki.
Şifalı bir su.
<clears throat> Evet, şöyle biraz daha açalım o zaman.
Biraz daha ilerilere gidelim bakalım ne var oralarda. Mükemmel bir tatildi bizim için. Biz teşekkür ediyoruz eşlik ettiğiniz için.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Keyif verdik.
Kübra.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
Biz teşekkür ediyoruz. Gel seni bir tane öpeyim amca.
Şimdi arkadaşlarımızı uğurladık. Arkadaşlarımız memleketlerine doğru yol aldı. Biz kampımıza devam ediyoruz. Ee, ya burayı çok sevdiğimiz için muhtemelen kampımızı uzatacağız. Biraz daha kalmayı planlıyoruz. Ee, daha öncesinde buraya gelmeden önce on gün Ekincik'te, on günde Akyaka'da kaldık. Bu bizim bu yaz için üçüncü e, kamp yapma yerimiz oldu. Şimdi bunu sevme sebeplerimiz doğa güzelliği başta geliyor. Birçok aktivite yapabiliyoruz. İşte yürüyüş ve e, kano gibi. Aynı zamanda suyu tatlı su olduğu için yüzmesi oldukça keyifli. E, suyun içinde birçok canlıya da ev sahipliği yapıyor. Bunlardan işte e, başlıcaları yılan ve tatlı su balıkları. Birçok yılan görebiliyoruz. Ama bunlar tatlı su yılanlar olduğu için çok zararlı hayvan değiller. Ee, tabii etrafta da birçok hayvan çeşitliliği var. Böcek çeşitliliği var. Kurbağalar, ondan sonra kız böcekleri, e, cırcır böcekleri gibi. Ama bunları da görmek e, oldukça keyifli gerçekten.
Bir yandan yemek hazırlıklarımız devam ederken e, ben de fırsat buldukça birkaç video çekmeye çalışıyorum. Esasında burada niye video çektim bunu biraz anlatmak istiyorum. Ee, bazen her şey aynı kalmıyor. Aslında birçok şey değişiyor. Ee, belki seneye burayı bu şekilde bulamayabiliriz. Belki biz gelemeyebiliriz. Belki aynı keyfi alamayabiliriz gibi birçok farklı etkenler var. Şu an burada keyif alıyorsam e, bunu yansıtmak istiyorum. Esasında çekme amacımız hatıraya bir anı defterine bir satır daha eklemek. Yıkadın mı oğlum ellerini? Tamam, iyi yaptın. Evet, şimdi yemeğimiz yemeğimiz hazır oldu.
Bu benim.
Afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Af, eline sağlık.
Afiyet olsun. Kuzey, evet başlayabilirsin. Kekik ister misin?
Hayır.
Artık ne zaman bir uçak görsek, yangın söndürme uçağı görsek gerçekten e, korku ve panik halindeyiz. Acaba nerede bu sefer yangın çıktı diye. E, tabii soğutma çalışmaları da yapıyor olabilirler ama az önce iki tane uçak geçti. Onlar mesela şu bölgeye bir e, su boşaltma yaptılar. Umarım sadece umarım sadece soğutma çalışmasıdır. Hava çok sıcak olduğu için bazı işlemleri akşama bırakıyoruz. Çünkü daha serin ve yapılabilir bir hal alıyor. Mesela yatak çarşafı değiştirmek. En sinir olduğum işlerden bir tanesi. Bir de böyle klipsli lastik takıyorum. Sağa sola kaymasını engelliyoruz.
Evet, bir kılıf geçirme operasyonu daha başarılı. Tekrardan merhaba. Bu alanda belki de çektiğim son video olacak bu. Çünkü e, bu alana ayırmış olduğumuz zamanın sonuna geldik. Hava sıcaklığı biraz daha düşünce etrafı toplamaya başlayacağım ve öncelikle kanoyu yıkamam da gerekiyor. Kanoyu sanırım e, bu yaz tatilini daha fazla kullanamayacağım. Burası çok avantajlı bir bölgeydi. Tatlı su olması, doğal yaşamı olması, e, birçok canlılara ev sahip yapıyor olması benim zaten ilgi duymuş olduğum şeyler. Doğayı doğal yaşam alanında izlemek inanılmaz keyifli. Zaten burada işte birçok e, yılan, su yılanları mevcut. E, kuş türleri, işte ondan sonra balıklar hemen görebileceğiniz şekilde e, etrafta görebiliyorsunuz. Dün e, aktivite olması amacıyla Dalyan turu yaptık. Dalyan'da en güzel anlardan bir tanesi e, karetta karettalarını görüp izlemiş olduk. E, onların mavi yengeçleri nasıl yediğini şahit olduk. E, Dalyan'da bir tekne turunda işte kaya mezarlarını yakından görebildik. Ondan sonra doğal güzelliklere şahit olabildik. Bunlar da tabii ki bu bölgeyi güçlü kılan bazı özelliklerden bir tanesi. Dalyan turu yaklaşık işte ondan saat beşe kadar sürdü. İztuzu plajı her zaman gibi akşam saatlerinde oldukça dalgalıydı. Burayla kalmayı çok seviyorum. Yani muhtemelen her zaman gelmek isteyeceğim ve özleyeceğim bir yerdir. Bu doğal yaşantıyı izleyeceğimiz bir yer olunca gerçekten kamp yapmış olduğumun keyfini varıyorum. Herkese hoşça kalın demek istiyorum. Yeni kamp videolarında görüşmek üzere. Buraya kadar da izlediyseniz çok çok teşekkür ederiz.